Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Somali Ulusal Ordusu tarafından yapılan basın duyurusuyla başlayalım. SNA Komutanı Orgeneral Odava Yusuf Reycin, Somali'deki görev süresinin sonunda Türk Komutan Orgeneral Ozan'a veda ettiği duyuruldu. Komutan Somali Ulusal Ordusu ile yaptığı çalışmalar için Türk askerimize teşekkür etti. Geçen gün Somali Başbakanı Somali Ulusal Ordusu'nun maaşını da kesmişti. Bunu da hatırlatalım. Yine ülkemiz Mogadişu Büyükelçiliği Burkina Faso ordusundan yetkililer ve Burkina Faso iş adamlarıyla görüşme gerçekleştirdi. Türkiye ile Burkina Faso arasında yatırım ajansının girişimiyle bu toplantının yapıldığı ifade ediliyor. Toplantıda Türkiye ve Burkina Faso arasında ikili işbirliğinin ele alındığı yazılmış. İsrail ile sözde normalleşme anlaşması yapan Bahreyn'in İsrail atadığı ilk büyükelçi Halid El-Celahime, Batı Kudüs'teki Cumhurbaşkanlığı binasında İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'a güven mektubunu sundu. Birleşik Arap Emirlikleri medyası Türkiye'yi kötülemeye devam ediyor. Birleşik Arap Emirlikleri medyasındaki habere göre Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki insansız hava aracı üssünün Doğu Akdeniz'de Kıbrıs adasının etrafındaki hava sahasından geçen binlerce ticari uçak için güvenlik riski oluşturabileceği yazılmış. Ayrıca burada ayrılıkçı ifadesi de kullanılmış. Güney Kıbrıs'taki İngiliz savaş uçakları risk oluşturmuyor fakat Kuzey Kıbrıs'a yönelik bu şekilde bir haber servis etmişler. Özbekistan'a gidiyoruz. Taşkent'te Özbekistan Başbakan Yardımcısı aynı zamanda Yatırım ve Dış Ticaret Bakanı Umurzakov, Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Oraz Geldiyev'le görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede taraflar Türkmenistan Cumhurbaşkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'un Özbekistan Cumhuriyeti'ne yapacağı resmi ziyaretin hazırlıklarını görüşürken iki ülke arasında çok yönlü işbirliğinin mevcut durumu ve umutları tartışıldı. Brezilya donanmasının tatbikatta olduğu ifade edilmiş. Brezilya donanması okyanusta İngiltere ile beraber tatbikat gerçekleştiriyor. Kardeş ülke Azerbaycan'da 95 oktan benzine zam yapıldı. Fiyatı 1.60 manat oldu. Hükümet 95 oktan benzinin dışarıdan ithal edildiğini, o yüzden maliyetin yüksek olduğunu iddia ediyor. Azerbaycan'da yerli üretim 92 oktan da var. Onun fiyatı da 1 manat. Bunu da ifade edelim. Ukraynalı mühendisler zırhlı uçak savar konsepti üzerinde çalışıyor. Bununla ilgili bir konsept tasarımı görmektesiniz.
Dün Çin'in büyük devlet kanallarının Kazakça yayına başladığı duyurulmuştu. Bugün ise Moskova metrosunda göçmen merkezlerinin yakınında bulunan istasyonlara Taciklerin ve Özbeklerin anlayabileceği işaretlerin eklendiği duyuruldu. Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyoruz. Uçağa çıkarken düşmesi, bakanların adını unutması, yardımcısı Harris'i Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı ilan etmesi, Putin'e Kulitin demesi gibi Joe Biden'ın çok sayıda komik olay yaşadığı ifade edilmiş. Beyaz Saray'ın resmi sitesine baktığımızda yönetim kısmında daha öncesinde Obama ve Trump döneminde sadece Obama yönetimi veya Biden yönetimi ifadesi kullanılırken şimdi ise Biden-Harris yönetimi kullanılıyor. Aylardır bu şekilde herhangi bir değişiklik yapılmadı. Yine kabine toplantısından da fotoğraf görmektesiniz. Başkan Biden ve yardımcısı Kamala Harris bakanlarla birlikte poz verirken Kamala Harris'in bir adım önde olduğu görülüyor. Dışişleri, Savunma ve Hazine Bakanları arkadayken Başkan Yardımcısı en önde bulunuyor. ABD tarihinin en yaşlı başkanı Biden gazetecilerin kendisine sorduğu soruları duymakta zorlanıyor. Dolayısıyla yanlarına giderek bazen soruları duymaya çalışıyor. Biden, Beyaz Saray'ın YouTube hesabında gündemi değerlendirirken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin diyeceğine Başkan Kulitin demiş ve sosyal medyada sıkça tartışılmıştı. Yunanistan medyasına gidiyoruz. Yunanistan medyası her zamanki gibi saçmalamış. TCG Anadolu'nun Türkiye'nin yeni amiral gemisinin kolay hedef olduğundan bahsedilmiş. Türkiye kendisine yeni bir jeopolitik rol tasavvur ediyor. Bir uçak gemisine sahip olmaları tesadüfi değil. Yunanistan Parlamentosu Dışişleri Komisyonu'nun Türkiye, Afganistan, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs gibi konuları görüşmek üzere toplandığı belirtilirken Yunan akademisyen Manos Karagisnas burada konuşma gerçekleştirdi. Türkiye bölgede agresif bir bağımsız dış politika hedefliyor. Türkiye'nin Katar ve Somali'deki askeri üslerini işaret ederek bunu bölgedeki tüm ülkeler için tehlikeli hale getiriyor açıklamasında bulundu. TCG Anadolu ile ilgili şunu yazmışlar. TCG Anadolu stratejik silah olarak çalışamaz. TCG Anadolu Ankara'nın elinde stratejik silah işlevi göremez. Çünkü bunun için uygun savaş uçağı yok. Sonuç olarak Türkler insansız hava aracını operasyonel hale getirmek için bahse giriyor. SDU Araştırmaları Merkezi'nden James Rogers, bir uçak gemisine iniş yapmak çok karmaşıktır. Bir uçağın gövdesi üzerinde havalimanına inmekten çok daha fazla baskı oluşturur. Bu nedenle Türkiye bu sorunları çözmek için drone teknik bilgisini geliştirmelidir. Anadolu tamamen İspanyol donanmasının amiral gemisine dayanıyor. Türkiye Bayraktar TB3 ve Aksungur'un deniz versiyonunu tasarladığını söylüyor ama o kadar kolay değil. Drone motorları Anadolu'dan havalanacak şekilde tasarlanmamıştır ve yeniden tasarlansalar bile bunu yapabileceklerinden emin değiller. Savunma Sanayi Başkanlığı ve şirketin mühendislerinin Tüm bu zorlukları zamanında nasıl çözebileceklerini bilmiyoruz. Analistlere göre donanma uçaklarının sınırlı kapasitesi ve verimliliği göz önüne alındığında böyle bir çabanın maliyete değip değmeyeceği soru işareti. Savaş uçaklarından farklı olarak dronlar muharebe görevlerini, hava üstünlüğünü ve derin nüfuz misyonlarını başlatmak için sınırlı yeteneğe sahiptir. Türkiye insansız hava araçlarını kullanmaya devam ederse Anadolu'nun kendisi hava saldırılarından yeterince nasıl korunacak? Bu da keskin bir soru haline geliyor. Analistler Türk Deniz Kuvvetleri'nin su üstü hava savunması için gemilerinin olmadığını söylüyor. TF-2000 programı, şimdi TF-2035, uçak savar programı Türkiye'nin 1990 yıllarından beri sürekli erteleniyor veya durduruluyor. Bütçe eksikliği ve gereken ileri teknoloji göz önüne alındığında Türkiye'nin en azından 2030'ların ortalarında, hatta 2040'lara kadar 7 adet TF-2035 muhrip teslim etme kapasitesine sahip olduğundan şüpheliyiz cümlesi kullanılmış. Türk donanmasının hava savunma kabiliyeti şu anda hizmette olan, daha önce ABD'ye ait olan ancak modernize edilmiş G sınıfı savaş gemileri gibi fırkateynler tarafından sağlanacak. Türkiye bu insansız hava araçlarıyla devam etmeye karar verirse Anadolu gemisine F-35 örneğinde olduğu gibi herhangi bir ek kapasite ve rol getirmeyecektir açıklamasında bulunulmuş.